Tamam, başlayabilirsin. Yapacağımız sıradaki yer feature article diye öne çıkarılan article'ları vereceğimiz alan.
Şey nerede?
Yok, direkt sen bunun modelini oluşturarak başla. Alttan terminalden devam et yani. P H P artisan make model model. Modelin ismi ne? Feature article.
Beraber değil mi böyle?
Aynen, aynen doğru. Büyük olacak böyle. Aygün, buradan sonra ne yaptık biraz önce? Tire. Ne koymuştuk?
Tire M F S koymuştuk.
Tamamdır, okey. Yapalım aynısını. Şimdi bakıyorum, ben buradan getiriyorum sana hani daha hızlı olalım diye. Migrations'da article'ın feature article'ın oluştu. Modelin altında feature article'ın geldi. Ve factories'in altında da feature article'ın geldi. Şu an önce biz tabloları oluşturduğumuz için buradan devam edebiliriz. Ben sana field'larını açıyorum. I D, article I D. Sadece article I D koyacaksın içine.
Şeyin ismi neydi? Onu...
Aynen, article I D diyeceğiz ona. En altta da foreign key'ini yapacağız, o kadar.
İlk önce o mu yoksa referans?
Doğru, fark etmiyor. İkisi de olur. Önemi yok sırasının. Referansa direkt yazabilirsin. I D. Article tablosundaki I D olacağı için articles diyeceğiz buraya. On article. Ee, articles olacak. S iki yok sonunda. Sonra bu silindiği zaman da bu da silinsin. Tamam.
Tamam.
Okey. Ee, bunu şimdi çalıştıralım. P H P artisan migrate diyelim. Bakalım tablomuz oluştu mu?
Feature articles şeklinde şöyle tablomuz gelmiş. Öne çıkarılan article'ları görebiliyoruz. Şimdi sıradaki tablomuz e, user like article olsun. Aslında var ya, hepsini article'la başlamak daha mantıklıydı yani de neyse, biz devam edelim. User like articles yapalım. Güzel. Şimdi ben hemen açıyorum sana. Burada da bir article I D'nin olacak, bir de user I D'nin olacak. Geri kalan bilgilere ihtiyaç yok yani. Şu ikisini silebilirsin. Windows C ile kopyalayacaksın. Windows W, V ile W diyorum. V ile yapıştırabilirsin. Öyle öyle kopyalayabiliyorsun. Yani şu an kopyalanmadı sende.
Orada acaba.
Tamamdır. Çalıştıralım şimdi. Bakıyorum hemen. User like articles tablomuzda gelmiş. Hatta şöyle bir de foreign key'lerine bir de bakalım yine. Foreign key'lerimiz de başarıyla oluşmuş. Bir sıkıntı yok. Şimdi sıradakine geçiyoruz. Sıradaki de article comments olsun.
Article ne? Article.
Article comments olsun. Articles demeyelim çünkü article tarafı çoğul. Article comments. Aynen. Bir daha bakalım. Şu tablo bak. En alttaki var ya. Hatta ben şunları da bir şöyle getirelim.
Şeyim yanlışlıkla model oluştu da sadece onu silebilir misiniz?
Ee, tabii modeli sileyim hemen. Article comments. Şunu sildim. Bıraktım sana. Gösteriyorum. Önce user I D, article I D alıyoruz. Hatta istersen şuradan kopyalayalım. Bir daha bir daha gidip gelme. Zaten aynısı olduğu için burada. Bunu komplesini alıyorum, tamam. Ctrl C aldım. Hemen altına yapıştırdım. Şöyle timestamp'ı da şöyle üstüne aldım. User I D, article I D. Şimdi comment, comments alabilirsin, yorumları. Yorum daha doğrusu. Comments değil, comment şeklinde alabilirsin. E bu comment'i string tutabiliriz. Yani ya da çok uzun olacağını zannetmiyorum. Ya da daha uzun olabilir. Text diyelim istersen. Daha uzun çünkü koyma ihtimali var yani. Biraz daha uzun belki yazılar gelir. Kodla ilgili soru sorar mesela.
Evet, istedim.
Comment diyelim. S iki koymaya gerek yok. Direkt comment. Bunun aynen böyle devam edebiliriz. Status koyalım şimdi. Boolean yaptık hepsini.
Status şeyini bu.
O yüzden boolean devam edelim. Default'u sıfır olsun yine. Ama buradaki statüsü e, boolean yapmayalım. Integer yapalım. Çünkü şey, statüsün sıfır, bir, iki olma durumlarını farklı yapacağız demiştik. Onaylandı. İşte onay bekliyor falan gibi durumlar olsun ya da reddedi anlamında. O yüzden integer yapalım. Yani tiny integer yap. Direkt integer değil, tiny integer. Küçük bir integer değer olsun. Tiny küçük demek. Küçük integer bir değer alıyor. Okey. Sonra bakalım. E, created, updated okey zaten. Parent I D koyalım. Bu parent I D'yi e, şunun hemen altına koyalım. İstersen bunun hemen şeyini de oluştur. Bu arada bu null olabilir. İlla parent olmak zorunda değil. Nullable yapabiliriz bunu.
Tamam.
Bunu evet.
Bir parent I D de verelim.
Foreign key.
Burada sadece şunu istiyorum. Bir bir şey söyleyeceğim. Bir saniye. Burada e, eğer ki user silinse bile user'ın yorumlarını geriye dönük silmek istemiyoruz. Ya da article silinse bile yorumlar silinmesin. O yüzden şu on delete kısımlarını kaldırıyorum. Tamam. Sen de bıraktım, şu an ellemiyorum.
Bunun şeyine parent ha, article
I D yine ya yine aynı tablo. Article comments olacak. Article comments. Onu yazıyorsan. Referansı yine I D. Ee, bir saniye, parent I D'si aynen burası doğru.
silindi
Öyle olacak. Bunun silindiği zaman mesaj yine silinmesin.
on delete
Silmeyi engelleyelim. Burada silme olmasın. Çünkü burada soft delete kavramını kullanacağız. Yani biz soft delete'i şu an henüz bilmiyorsunuz. Ee, table'ın so yani şu timestamp'ın hemen üstüne çıkalım. Bir üst satırına. Oraya table soft delete diyelim. Göster işareti soft delete. Aynen, soft delete. Enter'la yukarıdakini. Şimdi arkadaşlar, biz veriyi tam olarak silmeyeceğiz. Ee, zaman zaman hani sildiğimiz, yani bir comment silindiği zaman soft delete olacak. Geriye dönük olarak yorumlar her zaman sistem üzerinde kalsın. Adam kötü bir yorum yazdı. Bu yorumu silip de hani kaçıp gidemesin. Demek istediğimi anladınız mı? Hani? Yorumu kaldırabilir olacak ama kaldırsa bile bizim sistemde arka planda biz bunu tutuyor olacağız. O yüzden evet, soft delete diye bir kavram var. Bunu da kullandığımız zaman göreceksiniz. Ee, oraya bir şey yazmana gerek yok. Direkt bırakabilirsin bu şekilde. Sadece ilgili modelin, yani bunun modeli oluşturduk ya article comments. Ona bir trait ekliyoruz. Onu daha sonra kullandığımız zaman yaparız zaten. Ya da hatta şimdi gidip ekleyebilirsin. Bunun git şimdi modeline. Modelini aç. Modelinin use has factory var ya, onun yanına bir soft delete e, şeyini ekleyeceksin. Trait'ini ekleyeceksin. Virgül. Virgül koy oraya. Soft delete S'si büyük. Soft bak geldi zaten direkt. Enter'la. O kadar. Sadece bunu eklemen lazım ki kullanılabilir olarak e, soft delete olarak kullanabilesin. Herhangi bir şey sildiğin zaman artık silinmiyor olacak. Sadece soft delete diye bir alan var. Bu soft delete alanı dolu gelecek. Peki bu soft delete alanı nasılmış? Bir bunun içine girer misin? Bas bir içine, görelim hep beraber. Ne olduğunu görelim yani.
Ha, şuraya.
Aynen, bas ona ama dur ben basayım. Sende şey olmuyor çünkü biliyorum.
Unuttum onu ben sizde olmadığını. Bakın ne yapıyormuş? Timestamp atıyormuş. Yani silindiği anın tarihini atıyormuş. Ve eğer ki ben bir column ismi verip vermezsem, şu an vermedim. Silindiği saati gösteren deleted at olarak bir bilgi veriyor bize. Şimdi geri geliyorum. Statüsü yazdık en son. Bunları yazdık. Parent I D yazdık. Like count, unlike count. İki tane integer tanımlaması yapalım. Ve bunların defaultları yine sıfır olsun. Tamamdır herhalde. Migrate edelim. Süper. Geliyorum. Article comments tablom artık var. Yorumla ilgili. Şunların hepsini bir kapatıyorum. Şurayı da bir turuncu yapalım. Ee, burayı da Recep'e verelim istersen Uzuk.
Tamam.
Ya da Sedat abiye verelim. Sedat abi de alacaktı. Sedat abi gelsin.